Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün nasıl Minecraft'ta sınırsız suyun altında nefes alınır onu göstereceğim size. İlk önce size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar, eşya yapma kutusunda size deniz kalbi ve deniz kabuğu lazım. Bunu böyle yaptığınızda bundan bundan çıkacak. Ondan sonra bunu üç kere arkadaşlar, inanmıyorsanız gelin Minecraft'ınızda yapabilirsiniz. Yanlış yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız suyun altında nefes. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sınırsız suyun altında nefes. Arkadaşlar bu çok güzel. Gördüğünüz gibi sınırsız yenileniyor. Arkadaşlar bir de elle kırılabiliyor. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.